İkizler çok iddialı, çok iddialı adımlar atacaklar. Onların hayatlarında aslında devrim, yani adım sonraki adım, adım sonraki adım, adım sonraki adım ama ama ilk iki üç ay bu yıldan belki tüm ikizler diyebilirler. Üf, hiç iyi değil, hiç güzel değil. Yani bu yıl belli artık nasıl geçti. İyi değilim ben, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Veya işlerimle alakalı bir terslik, bir gecikme, bir ertelemeler var bu ikizler için. Ama Şubat'tan sonra, Mart'tan sonra ikizler harika iddialar, muhteşem adımlar, iş yeri, kariyerle alakalı çok harika adımlar görüyorum ben. Mesela atanma durumlar veya devlete ait şeylere ikizler kariyerle alakalı, işlerle alakalı bu yıl başlıyor ve bu yıl tamamı gelecek ve ben ikizler için çok güzel şeyler diyebilirim. Bu yıl bir yatırım yılı olacak, iş ve meslekle alakalı. Bu yıl tohum atmak yılı. Gelecek yıllar çok yiyecek bu tohumlardan. Çünkü çok büyük ağaçlar yapacak Allah'ın izniyle. Hayırlısı inşallah, güzel. Genel olarak ikizler tüm anlamında iyiler. Genel olarak yani bir duygusal ilişkiler için bakarsak gene Mart'tan sonra bir sürü değişiklikler olabilir. Sadece biraz Eylül ayında, Ağustos ayında biraz dikkatli olabilirler. İyi olur. Çünkü bazı işlerle alakalı biraz teklifler gelecekler ve bu teklifler onlar için iyi değil. Çünkü onlar bireysel olarak çalışma yapması lazım. Ortak işlerle hiçbir şekilde girmeyin ikizler.